Ablacığım, seni çok seviyorum. Çok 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 çok. İyi ki doğdun. Seni İstiklal Caddesi kadar çok seviyorum.
İyi ki doğdun Hakan.
Dünya barış için iyi ki doğdun Hakan.
İyi ki doğdun Hakan.
Happy birthday. Happy birthday Hakan. Happy birthday. İyi ki doğdun Hakan.
İyi ki doğdun Hakan. İyi ki doğdun Hakan. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Hakan. İyi ki doğdun.
We wish the best for you, Hakan.
Doğum günün kutlu olsun Hakan. Bu sefer önümüzdeki sene gel, vodka içeceğiz. Vodka.
Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Doğum günün kutlu olsun Hakan. İyi ki doğmuşsun. Ee, çok çok yaşa. Hepinizi öpüyorum.
Doğum günün kutlu olsun. Al bu canım senin olsun.
Beş ay önce seninle bir yola baş koyduk. Yeri geldi güldük, yeri geldi ağladık ama hep beraberdik, hiç kopmadık. Ve sen bu yolun sonsuz olduğuna inandırdın beni. Seni her şeyden, herkesten çok seviyorum. Nice doğum gününü beraber kutlayalım ömrüm. Doğum günün kutlu olsun aşkım, seni çok seviyorum.